Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Kıran Yağmur'a gideceğiz. Ee, başka işler yok. Kıran Yağmur'a gideceğiz. Yürümem de. Evet arkadaşlar, biraz iş yapacağız dedik ama yapmadık. Şimdi eski usullerin yaptığı gibi ee, atlarla, kervanlarla başka köye yürüme giderlermiş. Biz de o usulü yaşatmak için biz de dedem diğer, yani annemin babası Kıran Yağmur'da. Bizim köye biraz yaklaşık yani arabayla on beş yirmi dakika. Biz de yürümeyi tercih ettik. Yani arabamız yok zaten ama yine bir araba bulurduk. <laughs> Yürüyerek gitmeyi düşünüyoruz bakalım. Ara ara göstereceğim yolda yürüme. Elime değnek aldım. Aha, aha. Bakalım. Dün geçen de de Ulubey'den yürüme gelmiştik. Giderken arabayla ama gelirken yürüme gelmiştik. Çılgın yapıyoruz. Çılgınca şey var. Ergenekon en son arkamda. Şu anda sadece bizim köyü aşağı mahallesinden yukarı doğru gidiyoruz. Burada koyunlar var. Bir tane köpek var. Saldırgan böyle. Sivas Kangalı. Saldırgan köpek. Koyun şey köpek doğrusu. Şimdi babam diyor ki geçen de beni yürüme getirdi. Ben diyorum eski usulü yaşatıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, daha yolu yavaş yavaş gidiyoruz. Şöyle dik bir yoldan geçiyoruz. Kısa. Bir daha öyle dolaşırsak daha çok yorulacağız diye böyle geldik. Da bakın tavuklar var. Tavuk da var. Tavuklar bize dövüş gösterisi yapıp bize dövmesinler. Şu anda ee, yarıladık sayılır.
Kaçan la?
<laughs> Bence yarıladık.
Ya, dünya kadar yol var. Dünya kadar yol var.
Ben çok karıştırıyorum ya.
Dünya kadar da köpek geçecek.
<laughs> Dünya kadar da köpek varmış arkadaşlar. Saldırıya uğrarsak nerede olduğumuzu görürsünüz. İki rampa geçtik. Şu anda şöyle güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi patika yoldan aşağı direkt dedemin olduğu yere. Horoza bak. Horoz bizi teper. Bir tane vursak.
Bak ya, bize gagalamaya çalışıyor. Bize dövüş gösterisi yapıyor ya. Şöyle güzel bir harmandan aşağı ineceğiz bakalım. Kaybolmayalım. Evet arkadaşlar, dedemler şurada. Karşıda bakın kepçenin olduğu yer. Şu karşıda kepçenin olduğu yerde. Kısaltma yoldan gidelim dedi babam. Bakalım hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dedemlerin olduğu yere geldik. Ee, bir patika yoldan aşağı indik. Bayağı bir engebeli. Yani kıran topraklarına girdik. Bakalım. Arkadaşlar dedemin yanına geldik. Ee, yol yaptırıyordu. Ee, yerin biraz büyük. Diğer köylerden yeri büyük. Şöyle barajımızı göstereyim. Yerimiz bayağı büyük. Dedem dedi. Dedemin yanında ben de oldum. Hem de bakayım dedim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda kepçemiz çalışıyor. Dedem ve yeni bahçemiz çok uzun. <laughs> Tatlı çekimler yapacağız. <coughs> Arkadaşlar şimdi dedem burayı setleme yapmış. Oraya bakıyoruz. Çok çılt ağacı var. Yani tiken ağacı çok. Ee, İnşallah güzel verimler alırız. Şimdi dedemin sınırı şurası değil mi baba? Hmm, sınırları da öğrenmiş olduk. Şimdi buraya böyle set olmuş. Yani şöyle şunun şu altı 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 set. Diğer kalan yer toprak eşimi de şey yap. Şurası. Bura kimin baba? Dedemle babam konuşuyor. Damattan babalığına öğüt misali. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi burası da annemin köyü. Kıranyağmur. Dedemin tek bahçesi olan yer. Büsbütün on dört dönüm bahçe. Ee, bizim de iki köyümüz var biliyorsunuz. Biri şey, biri şey. Biz Boğaz'dan geldik buraya yakın. Şu tam şurada bir koyunlar var. Koyunların o tepeden, o tepeden aşağı geldik böyle. Şu anda da tek bir sıkıntı var. Burnum akıyor yine ya. Atlattık bir şeyler. Şu kepçeyi çekelim.
Ayakta atlattım ben. Annem e, ağır geçirdi. Ben ayakta atlattım. Allah'a şükür. Kimseye yaşatmasın bu korku. Psikolojik ben. Yani arkadaşlar bak, korona geçirmemiş birisi için söylüyorum bak. Psikoloji, psikolojik men alt üstünüz arkadaşlar. Yani uyku korona olmuşken hiç uyuyamazsınız yani. Uyutmuyor sizi. Ağırlar öldürüyor adamı yani. Yani arkadaşlar dikkat edin diyorum. Bazı yerler setleme yapıldı. Bazı yerler böyle toprak daim, yani toprağı çimenle daim ediyorlar. İyi olsun, iyi verim yapsın diye. Dedem, babam. Karşıda da kepçe var bir tane. Aynı marka Takeuchi. Kepçenin markası Takeuchi. Ee, bu genelde böyle tünelde, şaft işlerinde, ne bileyim seralarda, üzüm seralarında, muz seralarında, bağlarda için kullanılıyormuş. Sıralarda bir yandan böyle başlayalım. Böyle yavaştan. Böyle. Koyunlar bu arada bayağı gittiler ya. Göremiyorum da. Arkadaşlar şimdi geldik, biraz buradaydık. Geri gidiyoruz. Ah, şimdi yukarı çıkacağız. Hadi bakalım. Allah. Evet arkadaşlar. Yola çıktık. Yolumuzu aldık bakalım. Çok rüzgar var. Yağmur yağacak herhalde. Tam hasta havası. Şöyle.
Bakalım. Bakalım bakalım gidiyoruz ya. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan yavaştan gidiyoruz. Bakalım. Biraz yolda yaraladık ama babamla bir teyze sohbet ediyor. Ee, dertleşmek her zaman güzel bir şey. Şu evin sahibi de arkadaşlar. Şu sarı evin sahibi, yani şu tam mercekteki sarı evin sahibi Höllo amca derlerdi. Gerçek adı Mustafa. Ona lakabı Hollo yani derlerdi. Ee, kimseyi yarı yolda bırakmazdı yani. Minibüsü vardı. Şimdi rahmetli oldu. Çok iyi adamdı yani. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, evin yanına, evin yanına on dakikada evin oradayız. İnşallah. Kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler dilerim. Görüşürüz.